Merhabalar. Şimdi bir bilgisayar klavyesinin üstüne kanalımızın kodunu yazacağım. Kanalımızın ismini yazacağım. Şaka şaka be. Bir klavye tanıtımı yapacağım. Şimdi bu klavyenin tanıtımı arkadaşlar, bir dakika. İlk önce bir şey yapmam lazım. Şöyle şunu bir çekeyim. Özellikle de videodan sonra yapıyorum. Klavyemin klavye tanıtımı yapacağım. Bir masaüstü bilgisayar klavyesinin tanıtımını yapacağım. Kamerayı tam düz koyayım. Kamera şu an zor duruyor. Klavyeyi görmüyorsunuz arkadaşlar şu an. Her şey belli. Şimdi görüyorsunuz. Masını sağlamamız biraz zor. Şöyle durabiliyor. Şöyle duralım. Ve size bilgisayar klavyemizin tanıtımına geçmeden önce şöyle koysak durmuyor. Ama biraz daha sansürlesek şöyle durması gerekecek. Neyse. Sansürlememize hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi harfler var. Şimdi bizim anlamadığımız şu köşedeki şöyle koyayım, tutacağım. Şu köşedeki harfler hep İngilizce yazanları size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki F12, F11, F10, F9 gibi şeyleri ben araştırdım. Şimdi bunları size ilk önce söyleyeceğim. F1 arkadaşlar, yani şu kısma virüsle ilgili bir şeymiş. Tam okumadım ama F3 ile bilgisayarın virüs kapmasından, yani temizleme gibi bir şey. Her şeyi temizliyor geçmiş gibi kısa yoldan. Sonra burada ESC falan var. Bu da tam ekrandan çıkartabilen bir şey. F2 var. Sonracığıma sonra burada F3, F4 virüslerle alakalı bir şey. F5, F6, F7, F8'e geçtik. Bu bölümde arkadaşlar daha da çapkını bilgisayarlara yüklediğimiz ya da parayla aldığımız şeyleri virüs kapma tehlikesinin söylüyor ve virüs kapmasından korkuyor. Mesela ben bir tane diyelim ne alalım Minecraft, GTA aldık diyelim. Bilgisayarı onu aldım ben. Ya da P Red diye bir oyun vardır bilirsiniz. Onu aldık diyelim, bilgisayarı yükledik. Bilgisayarın ondan mesela ondan virüs kapma ihtimali çok yüksek mi arkadaşlar? Bunları kullanabilirsiniz. Bunlardan birisini özellikle F7'ye uzunca bassanız bilgisayar çökecek ve kapanacaktır. Aynısı F12 için de gerekli. F11, F10 ve F9'a geldik arkadaşlar.
Bunlar da virüsleri daha da çok çoğaltan bir şey arkadaşlar. Bir bilgisayarda böyle bir şey niye olsun derseniz, bazen bilgisayarlardaki virüsler arkadaşlar, bazı bilgisayar virüsleri insanların işine yaradığı için bu virüsleri yok etmek için gereken bir şey bu. Şimdi bu üst katmanı geçtik mi arkadaşlar? Daha kolay bir bölüme geliyoruz. Şu köşedeki bölüm. Bunu herkesin bildiğini umuyorumdur inşallah. Harf büyütebilen yok. Bunu ben gerçekten bilmiyorum. Bunu araştırmadım ama CTRL bilgisayarınızı kapatıp açar. Komple baştan sona çökertip açar ve virüsleri komple temizler. Bu da bilgisayarın kendi tuşu. Bu alta geçiyor yani. Büyük. Bu da yani bir kelimenin tersini falan yapıyor. Yani nasıl anlatsam. Mesela şuraya DF yazdın. Ona bastım. FD oluyor. Garip bir şey oluyor. Bu E'yi de hiç bilmiyorum. Bunu da araştırmadım. Bazılarını araştırmadım. Şu da aynı şey. Bu dosyaları öne geçiriyor. Bu dosyalar çok önemlidir ve virüs kaparsa çok fena olur. CTRL aynı şey içindir. Biraz daha ileri alalım ve geçelim bilgisayarımızın tuş bölümündeki şu bölüme. En önemli virüs bölümüdür bu. Şunlar hiç araştırmadım ama Power virüs temizleyici de bir numaradır. Bunu Power. Şimdi şunlara geçelim. End. İki tane yani V demek anlamına gelir. Home ev demek anlamına gelir. Burası bir adres gibi bir şey mesela. And me şey ve home'da ev demektir. Pega down falan gibi şeyler de var arkadaşlar. Okuyamıyorsanız da neyse. Buralar virüsleri temizlemek için ya da bunlar virüsle alakalı bir şey değil şu bölüm. Virüsle alakalı bir şey değil arkadaşlar bu. Virüsle alakalı bir şey değil. Bir de videonun başından söylemem gerekir de videoyu sabırla izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu video biraz uzun sürecek. Hem de bayağı uzun sürecek. Şimdi bu da bunun için var. Bunlar da virüsle alakası olmaz. Yukarı aşağı geri. Bilgisayarın bilmediğiniz için de şunların hepsi harf arkadaşlar. Bunların hepsi harf. Bu da yukarı geri oyun oynarken bir şey. Arkadaşlar her an video bitebilme ihtimali var. İnşallah bitmez. Şunları söylemeyeceğim. Bunda sayı enter'da sayı gider. Bu del sayının küsürlü mesela 2000 yapacaksak 2 del 0 0 0 diyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Artı eksi yıldız numboç'tan yani numaranın loçku. Başka anlatmadığım bir şey var mı? Bakayım bir bilgisayara baştan sona. Yok. Arkasına geçelim şimdi arkadaşlar. Bazı bilgisayarların arkalarının şu köşelerinde yukarı kaldırma şeyleri olur. Şu köşelerinde. Şimdilik bu da etiketi. Şu da aldığımız etiket. Şimdilik bu videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Uzun uzun dedik, 6 dakika.